Bu videoda Türk sinemasının en kıymetli filmlerinden biri olan Selvi Boylum Al Yazmalım'ı konuşacağız. Sevginin ne olduğundan, bize ne vermesi gerektiğinden ve bir ilişkiyi ayakta tutacak olan en önemli şeylerin neler olduğundan bahsedeceğiz. Hazırsanız bu videonun konusu Selvi Boylum Al Yazmalım filminin ve karakterlerinin psikolojik incelemesi. Her karakter için tek tek kısacık bir değerlendirmeyle başlayalım. Asya köy kültürünün içinde büyüyen ve kadın erkek ilişkilerinde geleneksel normlara bağlı bir kadın. İlyas tarafından yönlendirilmekten, zorlanmaktan en başlarda rahatsız olsa da içten içe onunla olmak istiyor. Burada itaat ve arzu arasında bir sıkışmış kadın profili görüyoruz aslında. Daha sonrasında İlyas'ın onu terk etmesiyle de Asya derin bir duygusal çöküş yaşıyor. Peki İlyas? İlyas özgürlüğüne düşkün, bazen zorba ve aynı zamanda sorumsuz bir adam. İstediğini elde etmek için karşısındakini zor durumda bırakmayı pek de umursamayan, kişileri ve görevleri kendine challenge haline getirebilen biri. Asya'ya olan sevgisini dürtüsel bir şekilde yaşasa da işler ciddiye binince geri çekildi. Cemşit ise olgun, dengeli, merhametli ve saygılı bir adam. Sevdiği insanı zorlamayan, seçimlerine saygı duyan ve sevginin sahip olmak değil, destek olmak olduğunu bilen biri. Kendi ailesini depremde kaybeden Cemşit, yıllar sonra hayatına tesadüfen giren Asya ve bebeğiyle tekrardan hayata bağlanacak bir sebep buluyor. Bilmeyenler veya tam hatırlamayanlar için filmin çok kısa bir özetini geçeceğim. Bu kısmı atlamak isteyenler ekranda belirttiğim dakikaya geçebilirler. Bir gün İlyas Asya'yı yolda görür. Güzelliğinden çok etkilenir. Tabiri caizse tavlamak için peşinden koşar. Asya da İlyas'ı beğenmiştir ancak konuşmaya niyeti yoktur. İlyas kamyonuyla bir şekilde Asya'nın önünü keser ve onu kamyona binmeye mecbur bırakır. İlyas Asya'yı ertesi gün buluşmaya çağırır. Asya gitmeyecektir, gidemeyecektir. Ancak İlyas halden anlamaz. Kamyonla köye gelir. Köylünün ve Asya'nın annesinin görmesi Asya'yı zor durumda bırakır. Ama İlyas buna pek saygı gösterecek biri değildir. Asya her şeye rağmen İlyas'a kör kütük aşık olmuştur. İlyas da Asya'ya. Aradan geçen bir süre sonra İlyas ve Asya aşkına dayanamaz ve birlikte kaçıp sadece imam nikahıyla evlenirler ve bir bebekleri olur. Günler mutlu mesut geçmektedir. Ta ki her şeyin tersine döneceği o güne kadar. Bir gün patron İlyas'ın yeni görevini artık şoförlük değil temizlikçilik olarak belirler. İlyas buna çok öfkelenir. Çünkü kamyonunu çok sevmektedir. Adeta arkadaşı gibidir. Patronuyla konuşmak ister. Ancak aklında şu sözler yankılanır.
Karını düşün. Çocuk da var. Onlar olmasa istediğini yapardın.
Kovulma riskini göze alamayacağı için patronuyla konuşamaz. Çünkü artık bir ailesi olduğu için daha istikrarlı ve tedbirli hareket etmek zorundadır. Ancak bu İlyas'a sıkıcı ve ağır gelir. O kafasına göre yaşamaya alışkın olan ve evlilik hayatını pek iyi yürütemeyecek bir adamdır. Tüm bunlar kafasında yankılanır. Çok üzgün ve çok öfkelidir. Günlerce suratı asık bir şekilde yeni görevi olan kamyon temizliğine gider gelir. Onun için çok zor bir durumdur bu. Çok sevdiği kamyonu elinden alınmıştır. Ancak bunda Asya'nın ve bebeklerinin ne suçu vardır ki? Bebeğine bile bakmaz ve sevmez bu süreçte.
Konuşmuyor, yemiyor. Yavrusunu bile sevmiyor.
Asya bir gün İlyas'ın bu haline dayanamaz ve patronunun yanına konuşmaya gider. Amacı İlyas'ı yeniden kamyonunun başına şoför olarak geçirmektir. Ancak Asya'nın patronla konuşması üzerinde iş yerinde çıkan dedikodular yüzünden İlyas buna çok fazla öfkelenir.
Sen mi yolladın karını müdürün yanına?
Ne saçmalıyorsun sen?
İstanbul'da güzel karısını müdüre yollamış diyorlar.
Ortaya atılan dedikoduları ve karısının patronuyla konuşmaya gitmesini erkeklik gururuna yediremez ve Asya'ya herkesin içinde tokat atar. Bu olaydan sonra aylarca eve gitmez. Asya'yı ve minicik bebeklerini bir başına bırakmıştır. Asya aylarca sabırla onu bekler ama İlyas gelmez.
Cahil bir köylü kızı. Derdimi anlamaz diyordum. Olanı hazmedemiyordum. Yalnızdım. Dilek'in sesi hep kulaklarımda. Onlar olmasa istediğini yapardın. Onlar olmasa.
Bu süreçte İlyas Dilek diye bir kadınla yaşamaya başlamıştır. Hem Asya'yı aldatmış hem de terk etmiştir. Asya bunu öğrendiği gün eşyalarını ve bebeğini alır, evi terk eder. Hikayenin bu kısmından itibaren Cemşit dahil olur. Yolda Cemşit Asya'yı ve bebeğini görür. Asya'yı görür görmez çok beğenir. Ancak aklından geçen şey Asya'nın güzelliği değil, çaresizliği olur.
Şu kadın aklıma takıldı.
Güzel kadındı doğrusu.
Ondan değil. Gidecek yeri yokmuş gibi geldi bana.
Bu soğukta gidecek yerleri olmadığını ve çaresiz olduğunu anlar ve Asya'ya evini açar. Cemşit düzgün bir adamdır. Ona kol kanat gerer. Yıllarca onlara bakar. Hatta bu süreçte Asya çalışmak istediği için ona bir iş bile bulmuştur. Bunlar olurken İlyas Asya'yı arar ancak bulamayınca tekrar Dilek'e döner. Asya ve Cemşit birlikte bir düzen kurmuşlardır. Cemşit Asya'yı derinden sever. Kırmadan, kızmadan, saygı duyarak sever. Ancak Asya hala İlyas'a aşıktır. Cemşit sabırla bir gün Asya'nın kendisini seveceği günü bekler. Aradan geçen 2-3 yılda Asya artık Cemşit'e ısınmıştır. Cemşit'i gerçekten sevmeye başlar. Ancak bu aşk değildir. Cemşit'i iyi bir adam olduğu için sever.
Cemşit Asya'ya hem imam nikahı hem resmi nikah kıymıştır. Çünkü Asya'ya saygı duyar, ondan resmi nikahı saklamaz. Ancak İlyas zamanında Asya'ya resmi nikah kıymamıştı. Asya ona göre nasıl olsa cahil bir köylü kızıydı. Resmi nikahtan anlamazdı. İlyas Asya'yı sevmişti ama onun sevgisi Cemşit'inkiyle ölçüşemeyecek kadar yüzeysel ve sorumsuzcaydı. Asya tüm bu süreç boyunca sevgi neydi diye düşünür. Sevgi neydi diye sorar hep kendine.
Sevgi o muydu? Sevgi neydi? Coşkun akan dere, sonbahar rüzgarıyla ürperen yapraklar, cama vurup dağılan yağmur damlaları, bir yürek çarpıntısı.
İlyas'ı mı Cemşit'i mi sevdiğini anlamaya çalışır. Aslında kimi sevdiğinden ziyade kimi nasıl sevdiğini ve gerçek sevginin ne olduğunu anlamaya çalışır.
Sevgi neydi? Kim benim sevdiğim? Bize emek veren kim? Babalık hakkı kimin bilmiyorum.
Tüm hikayenin ana konusu da budur zaten. Sevgi neydi? Sevgi neydi sorusunun cevabına bakacağız. Ama önce Asya, İlyas ve Cemşit özelinde onların bağlanma stillerini biraz öğrenmeye çalışalım. Bowlby ve Ainsworth bağlanma stilleri üzerine çalışmalar yapmışlardır. Çalışmalar, insanların erken çocukluk döneminde ebeveynleriyle kurdukları bağlanma stilinin ileriki romantik ilişkilerinde belirlediğini söyler. Ainsworth'e göre 3 temel bağlanma stili vardır: Güvenli, kaçıngan ve kaygılı bağlanma. Bu videodaki karakterleri bu kuram üzerine temellendirerek anlatacağım. Asya muhtemelen kaygılı bağlanma stiline sahiptir. İlyas'a tutunur, ondan vazgeçmekte zorlanır. İlyas onu terk etmesin ve daha fazla sevsin ister. Hatta bu yüzden erkek çocuk doğurmak istiyordur.
Bir oğlan doğurmak istiyordum İlyas'ıma. Beni daha çok sevsin istiyordum.
Erkek çocuğun İlyas'ın gözünde kendisine olan sevgisini artıracağına inanır ve bu tarz bir sevgi garantileme isteği kaygılı bağlanmanın bir göstergesi olabilir. Cemşit ise bize bir güvenli bağlanma örneği sunar. O sevgisini eyleme dökebilir, sadık ve istikrarlıdır. Onun sevgisi tutkulu olmasa da güvenlidir, uzun vadeli bir bağlanma sunar. Asya'nın ona aşık olmasını sabırla bekler ama bunu talep etmez. Çünkü onun için en önemli şey Asya'nın mutluluğudur. İlyas da muhtemelen kaçıngan bağlanma stiline sahiptir. Aşık olur ama bağlanmaz. Çünkü bağlanmak onun için özgürlüğünü ve kişisel zevklerini kaybetmek anlamına gelir.
Al yazmalımı elimden alacaklar. Onun bunun kamyonunu mu temizleyeceğim ben? Bırakıyorum işi!
Deli olma! Karını düşün. Şimdi çocuk da var. Onlar olmasa istediğini yapardın.
Sevgisini bu yüzden sürdürmekte zorlanır ve sorumluluk almaktan kaçar.
Freud erkek kimliğinin oluşumunda Oedipus kompleksi ve kastrasyon kaygısının belirleyici olduğunu söyler. Küçük bir erkek çocuk annesine karşı bilinç dışı bir arzu beslerken babası tarafından cezalandırılma korkusu yaşar. Bu korku kastrasyon kaygısı olarak adlandırılır. Erkek çocuk babası gibi olmak ve onun gücüne sahip olmak ister. Ama aynı zamanda onun tarafından tehdit edildiğini de hisseder. Tabii ki bunların hepsi bilinç dışı süreçlerdir ve metaforiktir. İlyas özgürlüğüne aşırı değer veren bağımsız erkek figürüdür. Bağlılık gerektiren bir ilişkiye girdiğinde evcilleştirilmiş hissetmeye başlar ve bu durum onun bilinç dışı kastrasyon kaygısını tetikler. Evli ve çocuk sahibi olmanın ona çok sevdiği kamyonuyla yaptığı işinde bir kısıtlama getirdiğini düşünür ve gücünü tehdit altında hisseder. Bu yüzden Asya'nın ve çocuğunun sorumluluğunu taşımaktan kaçınır. Bir de Asya'nın İlyas için patronuyla konuşması olayı vardı ve bu olay iş yerinde şöyle çirkin dedikodulara sebep olmuştu.
Bir daha söyle lan! Gavat İstanbullu! Yalan mı lan, göndermedin mi karını?
Bu olay da onun için kastrasyon tehdidi olarak algılanabilir. Çünkü İlyas patronun karşısında güçsüzdür. Ekonomik olarak o işe bağımlıdır. İş yerinde erkekler onun erkekliğini sorgulayan dedikodular yapmakta ve onunla alay etmektedir. Asya'nın kocasından habersiz patronla konuşması onun karısına karşı kontrolü kaybettiği algısını yaratmıştır. Hem kendisinde hem de diğer erkeklere karşı. Bu durum İlyas'ta kastrasyon kaygısını tetikler ve onun gücünü sorgulamasına yol açar. Bu kaygıdan kaçmak için gücünü kaybetmediğini sert bir şekilde kanıtlamak zorunda hisseder. Bunu Asya'ya şiddet uygulayarak yapar. Şiddet onun gözünde erkekliğini geri kazanmanın bir yolu olmuştur. Robert Stoller'ın Sex and Gender kitabında belirttiği gibi cinsiyet biyolojik olmaktan çok ruh bilimsel ya da kültürel anlam taşıyan bir terimdir. Erkek kendi maskülenliğini hem kadınlara hem de diğer erkeklere sürekli olarak kanıtlamak zorundadır. Yani öyle hisseder ve toplum tarafından ona öyle hissettirilir. Eğer bir erkek erkeklik imajını zedelenmiş hissederse bunu düzeltebilmek için agresif veya uzaklaşan bir tavır takınabilir. İlyas'ta ikisini de görüyoruz. Asya'nın kocasına yardımcı olmak için patronuyla konuşması ve iş yerinde çıkan dedikodular karşısında İlyas çok öfkelenmişti. Ve bu öfkeyi önce Asya'ya tokat atarak sonra onunla alay eden adamı döverek dışa vurmuştu. Daha sonra bu olayın yaşandığı günden sonra aylarca eve gitmemiş ve hem Asya'dan hem de oğlundan uzaklaşmıştı. Ayrıca İlyas'ın patronuna giden Asya'ya tokat atması yer değiştirme savunma mekanizmasının klasik bir örneğidir. Freud'a göre kişi asıl öfkesini doğrudan hedefe yöneltmek yerine daha güvenli bir hedefe aktarır. İlyas'ın öfkesinin gerçek nesnesi, kamyonu elinden alındığı için önce patronuna, sonra kendisiyle alay edildiği için diğer erkekleredir. Ancak bunlara doğrudan saldırmak tehlikelidir ve telafi edemeyeceği yaptırımlarla karşılaşabilir. Bu yüzden en zayıf halka olarak gördüğü ve kendisine zarar veremeyecek bir hedefi, yani Asya'yı seçer. Böylece kendi içsel gerilimini dışarı atmış olur. Bu sanırım insanların en çok kullandığı savunma mekanizması olabilir. Pek çoğumuz öfkemizi başka bir kişiden veya nesneden çıkarabiliyoruz. Patronuna kızan bir adam karısına şiddet uygulayabiliyor. Kocasına kızan kadın öfkesini çocuğundan çıkarabiliyor. Veya annesine kızan küçük bir çocuk da annesine gücü yetmeyeceği için oyuncağına kızarak içindeki öfkeyi boşaltabiliyor. Buna savunma mekanizmalarından yer değiştirme adı verilir. Hazır savunma mekanizmalarından bahsetmeye başlamışken bir örnek daha görelim. Filmde Asya'nın da kullandığı bir savunma mekanizması var. Bir gün Samet İlyas'ın kamyonuna binip gezmek istiyor. Samet İlyas'ı bir amca olarak biliyordur ve İlyas'ın onu kamyonla gezdirmesi hoşuna gidiyordur. Yine gezmek ister bir gün ancak bu sefer Asya izin vermez. Üstelik büyük bir tepkiyle karşı çıkar.
Olmaz dedim yavrum, hastasın.
Hasta değilim anne.
Olmaz, olmaz! Ne olur, ne olur gitme. Gitme ne olur. Ne olur, ne olur gitme.
Bu sahneyi yansıtma savunma mekanizması ile açıklayabiliriz pekala. Psikanalitik kuramda yansıtma, bireyin kendi bilinç dışı duygu, düşünce veya arzularını bir başkasına atfetmesi olarak tanımlanır. Asya bilinçli seviyede İlyas'tan uzak durması gerektiğini biliyor aslında. Onunla geçmişi, ihaneti ve yaşadığı travmalar ortada. Bir de Cemşit'in onlara ne kadar emek verdiği, ne kadar güvenli bir babalık ve kocalık yaptığı da ortada. Bu durumda gitmemesi gerektiğini biliyor ancak içinde hala İlyas'a gitmek isteyen bir yan var. O yüzden Asya oğlunun üzerinden kendi duygusunu açığa vuruyor. Böylece hem kendi duygusuyla yüzleşmek zorunda kalmıyor hem de bu arzuyu kendisinden uzaklaştırarak yönetmeye çalışıyor. Zaten o sahnenin hemen arkasından şu sahne geliyor.
Nasıl giderim? Bu kadar yıl emek verdi bize. Samet ne yapar, ben ne yaparım?
Yani orada Samet'e dediklerini aslında bilinç dışı bir şekilde kendine diyordur. Şimdi az önce sorduğum soruya geri dönebiliriz. Sevgi neydi? Aşk neydi? Erich Fromm'un aşkın tanımına dair çok sevdiğim bir sözü var. Bu film bağlamında yorumlanmaya çok uygun bir söz. Der ki, aşk doğal bir şey değildir. Bilakis disiplin, dikkatini verme, sabır, inanç ve kendi narsisizmin üstesinden gelmeyi gerektirir. Bir duygu değil, bir eylemdir. Evet öyledir. Bir yerlerde bize en uygun kişi bizi beklemiyor. Bir yerlerde bizim için çabalayacak ve bizim de kendisi için çabalayacağımız biri bizi bekliyor olabilir ancak. Hatta bazen kendimizi içermeden bile karşımızdakini görebilmeyi gerektirir aşk.
Cemşit'te bu durum böyleydi mesela. Cemşit, Fromm'un tarif ettiği aşk kavramına çok yakın bir karakterdir. Asya'yı ilk gördüğü anda ona duyduğu şey bir arzudan ziyade şefkat ve sorumluluk duygusudur. Onun çaresizliğini görür ve bunu bir fırsat olarak değil, Asya'ya destek olmak için bir neden olarak değerlendirir. Asya'yı zorlamaz, ona seçim hakkı tanır, saygı gösterir ve onun mutlu olması için fedakarlık yapar. Asya yıllarca İlyas'a karşı aşk beslerken Cemşit ona sabırla destek olur. Asya'nın aşkını kazanmaya bile çalışmaz. Sadece onun yanında olmaya, onun ve çocuğun hayatına istikrar getirmeye odaklanır. Fromm'un aşk tanımı da tam olarak budur aslında. Kendi narsizizmini aşıp sevdiği kişiyi gerçekten görebilmek, ona saygı ve emek verebilmek. İlyas'a baktığımızda ise neredeyse bunun tam tersini görüyoruz. İlyas Asya'ya aşıktır ama bu aşk bir eylem haline dönüşmez. Çünkü Fromm'un bahsettiği disiplin, sabır ve kendi narsisizminin üstünden gelme gibi unsurlar yoktur onda. Bu aşkı sorumluluk ve bağlılıkla besleyemez. Örneğin İlyas kamyonunu kaybettiğinde bu krizi Asya ile birlikte aşmak yerine öfkesini Asya'ya yönlendirmişti. Hatta bu süreçte bebeğine dahi ilgisiz kalmıştı.
Paylaşmak isterdim, anlatmıyordum. Samet'i bile sevmedi. Bir suç varsa bendeydi. Anlamıyordum, el kadar bebeğin ne suçu olur? Meğer kamyonunu elinden almışlar.
Ve Asya'nın kendisi için bir çözüm üretme çabasını bile gururuna yediremediği için onu aşağılamıştı. Burada kendi narsisizminin üstesinden gelemeyişini görüyoruz. Çünkü Asya'nın İlyas için patronla konuşması onun kendi benliğini ve varlığını tehdit eden bir unsur olmuştu ona göre. Gelelim Asya'ya. Asya'nın yaşadığı en büyük çelişki, şu sözlerinden de anlayabileceğimiz üzere tam da Fromm'un bahsettiği yerden aşkın bir duygu mu yoksa bir eylem mi olduğu noktasında yaşadığı ikilemdir.
Coşkun akan dere, sonbahar rüzgarıyla ürperen yapraklar, cama vurup dağılan yağmur damlaları. Sonunda coşkun dere durulur. Yapraklar kurur, dökülür. Yağmur diner, güneş çıkardı.
İlyas'a olan sevgisi bir coşku, bir tutku gibidir. Onu heyecanlandırır, kalbini hızla attırır. Ancak bu duygu onu hep acıya ve belirsizliğe sürüklemiştir. İlyas Asya'ya aşkı öğretmiştir ama sevgiyi Cemşit yaşatmıştır. Cemşit sadece Asya'nın değil, aynı zamanda Samet'in de sevgi dolu bir sığınağı olmuştur. Asya filmin sonunda Fromm'un tanımladığı aşka yönelir. Emek veren, dikkatini sunan, sabır gösteren, gerçekten var olan bir sevgiyi seçer. Aslında bir anlamda bu seçimi önce oğlu Samet yapmıştır. Asya bir anne olarak oğlunun güvenli ve sevgi dolu bir yuvada büyümesini ister ve bunun karşılığı Cemşit'tedir. Çünkü aşk bazen coşkun akan bir dere olsa da sonunda coşkun dere durulurdu ve sevgi durgun bir su gibi güvenli olmalıydı.
Sevgi, sahip çıkan, dost, sıcak insan eli. İnsan emeğiydi. Sevgi iyilikti. Sevgi emekti.
Bu video için söyleyeceklerim bu kadardı. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ayrıca Leyla videoma yazdığınız güzel yorumlar için de size buradan tekrardan teşekkür ederim. Yine bu video için yorumlarda buluşabiliriz. Kendi sevgi tanımınızı yapabilirsiniz veya Asya'nın seçimini tartışabiliriz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.